Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere lif ipiyle yapılmış bir yelek modelini Alize Diva ipiyle yaparak göstereceğim. Ben bu modeli lif ipinde görmüştüm. Fakat dedim ki ben de Alize Diva ipiyle yapabilirim diye düşündüm. Bu iki renk de birbirine en çok yakışan renkler diye düşünüyorum. Sarı ve yeşil. Çok güzel uyum sağladıklarına inanıyorum. Şimdi sizlere o güzel modelimi bu iki rengi kullanarak göstereceğim. Şöyle tığ numaramı da göstermek istiyorum. 1.7 mm soran hanımlar olabiliyor tığ numaramızı oldukça sıklıkla. Şimdi hazırsak bu güzel modelimize geçeceğiz. Ben ilk olarak yeşil rengimle başlamak istiyorum hanımlar. Genelde açık renklerle başlıyordum fakat bu sefer yeşil rengimi başlamayı düşünüyorum. İlk olarak bir miktar zincir çekeceğim. Zincirlerimizi 13 ve katları olmak üzere çekebilirsiniz. Sizler bu modeli yaparken 13 ve 13'ün katları olmak üzere modelinizi zincirini çekebilirsiniz. Ben model göstereceğim için göz kararı çekmek istiyorum. Fazla geleni biliyorsunuz ki devre dışı bırakabiliyoruz. Yani model gösterdiğim için fazla bir zincirim de olsa benim için sorun olmayabiliyor. Eksik olmaması gibi durum söz konusu olmadıkça. Şimdi ben bu güzel model için bir miktar zincirimi çekeceğim hanımlar. Bana bu kadar zincir yeterli olur diye düşünüyorum. İnşallah yanılmıyorumdur. Saymadım çünkü. Göz kararı çektim. Şimdi sayıyorum. 1, 2, 3, 4. zincirime batarak üçlü bir trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde. Tığımı sarıyorum hanımlar. Tekrar sıradaki zincirime batarak bakın üçlü bir trabzan yapıyorum. Tığımı sarıyorum. Sıradaki zincirime batıyorum. Üçlü bir trabzan yapıyorum. Bakın tığımı sarıyorum. Şu şekilde sıradaki zincirime battım. Üçlü bir trabzan yapıyorum. Bu sıramızı tamamen bu şekilde üçlü trabzanlar yapıyoruz hanımlar. Farklı başka bir işlem bu sıramızda uygulamayacağız. Bu şekilde zincirlerimizin kullanacağımız kadar zincirin yani tamamına hepsine batarak üçlü trabzanlar yapıyoruz. Bu şekilde çok güzel bir model olacak, inanın bana.
Şu şekilde zincirlerimizi sıramızın sonuna kadar tamamlayalım hanımlar. Evet hanımlar, ben sıranın sonuna kadar trabzanlarımı tamamladım. 3 sıraya geçmek için 3 tane zincir çekiyoruz. 3 zincirimi çektim ve modelimi çevirdim. Tığımın başını alarak yan yana bakın 3 tane trabzan yapıyoruz bu noktada. Bir tane de köşe trabzanım olmak üzere 4 tane trabzanım oldu. 3 zincir çekiyorum. Tığın başını sararak sayıyorum. 1, 2, 3 tane atlıyorum. Dördüncüye batarak yan yana 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde. Yine 3 zincir çekiyorum. Tığımın başını sararak 1, 2, 3 tane atlıyorum. Dördüncüye batarak bu sefer de yan yana 4 tane trabzan yapıyorum. 1 4 1 3 şeklinde yapıyoruz trabzanlarımızı. Şöyle göstermek istiyorum ne demek istedim. Bakın 4 trabzan, 3 trabzan, 4 trabzan. Şimdi yine 3 zincir, tığın başını alarak 1 2 3 tane atlıyorum. Dördüncüye batarak 3 tane yan yana trabzan yapacağım hanımlar. Bakın daha sonra yine 3 zincir. Bakın 4 3 4 3, yine 3 zincir çekiyorum. Tığın başını alarak 1 2 3 tane atlıyorum. Dördüncüye batarak 4 tane trabzan yapacağım. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar devam edelim. Evet, ben bakın sıranın sonuna kadar 4 3 4 3 şeklinde devam ettim. Başlangıçta 4 trabzan, bitişte de yine aynı şekilde 4 trabzan yaptım. Bir üst sıraya geçmek için 3 zincir çekip modelimizi çeviriyoruz hanımlar. Evet hanımlar, bakın ben bu sıramı da tamamladım. 4 3 4 3 şeklinde. 3 zincirimi de çekerek bir üst sıraya geçtim demiştim. Daha sonra tığımı sarıyorum. Bakın hemen buradaki yine 4 trabzanımıza aynı şekilde 4 tane trabzan yapıyoruz. Bu kuralımız değişmeyecek. Daha sonra bakın burada 2 zincir çekiyorum. Tığımın başını alarak şuradaki boşluğa hemen şöyle 5 tane fıstık yapıyorum. 3, tığımı sarıyorum, 4, tığımı sarıyorum, 5. 5 fıstığımı tek seferde tığımdan çıkararak bir zincir çekiyorum. Tığımı sarıyorum. Tekrar hemen buradaki diğer boşluğa 5 tane fıstık yapıyorum.
Aynı şekilde bu 5 fıstığı da tığımdan tek seferde çıkararak kapatıyorum. Üzerine 2 zincir çekerek buradaki 4 trabzanımın üzerine 4 tane yine trabzan yapıyorum. Trabzanlarımızı biliyorsunuz üçlü yapıyoruz hanımlar. Yani üçlü trabzan yapıyoruz. Bakın 4 trabzanımdan sonra yine 2 zincir çekiyorum. Hemen buradaki birinci boşluğa tığın başını alarak 5 tane fıstığımı yapıyorum. Bakın tek seferde 5 fıstığımı tığımdan çıkarıp kapattım. Tığı sarıyorum. Hemen buradaki diğer boşluğa da yine aynı şekilde 5 tane fıstığımı yapıyorum. Hanımlar, tığımdan tek seferde çıkarıp kapatıp 2 zincir çekiyorum ve buradaki 4 trabzanımı yapıyorum. Daha sonra yine bunları ikisini de olduğu gibi fıstıklarını yapıp 4 trabzanımızı yapıyoruz. Sıramızın sonuna kadar bu şekilde aynı sırayı, yani bu fıstıklarımızı da şu iki kutucuğa yaparak tamamlayalım hanımlar bu sırayı. Evet hanımlar, bakın sıranın sonuna kadar tamamladım. Fıstıklarımı yaptım. 3 zincir çekerek bir üst sıraya geçiyoruz. Hemen buradaki 4 trabzanımı da ben kamera arkasında tamamladım. Şimdi ise bir üst sıraya yapıyoruz. Yine aynı şekilde 4 trabzanımdan sonra bakın 3 tane zincir çekiyorum. Tığımın başını alarak hemen buradaki iki fıstık arasındaki boşluğa 1, 2 tığ sarıyorum, 3 tığ sarıyorum, 4 tığ sarıyorum, 5. 5 tane fıstığımı yapıyorum. Tığımdan tek seferde çıkarıp kapatıyorum. Üzerine yine 3 zincir çekiyorum. Tığımın başını alarak bakın buradaki yine değişmeyen 4 trabzanımızı yapıyoruz. Biliyorsunuz başlardaki, yani model başında ve sonundaki ve ortadaki 4 trabzanımız devam ediyor. Trabzanımızdan sonra hanımlar bakın yine 3 zincir çekiyorum. Tığın başını alarak hemen buradaki yine 2 fıstık arasına 1 fıstık, 2 fıstık, 3 fıstık, 4 fıstık ve 5 fıstık yapıyorum. 5 fıstığı tığımdan tek seferde çıkararak kapatıyorum. Üzerine 3 zincir çekerek hemen buradaki 4 trabzanımı yapıyorum.
Söylemiştik bu aralardaki dörtlü olan trabzanlarımız değişmiyor diye. Daha sonra yine trabzanımdan sonra 3 zincir çekerek tığın başını alıyorum ve buradaki iki fıstık arasına yine 5 tane fıstığımı yapıyorum hanımlar. Ve bu 5 fıstığı tığımdan şöyle tek seferde çıkarıp 3 zincir çekiyorum. Daha sonra tığımı sararak bu sondaki 4 fıstığımı tamamlıyorum. Evet hanımlar, bakın ben sıranın sonuna kadar geldim. Şu şekilde modelimiz. Model gördüğünüz gibi 4 sırada bir kendini tekrarlıyor. Artık tekrar haline, yani şu sıraya 3, 4, 3, 4 şeklinde trabzanlar yaptığımız sıraya geldik. Ben sıra sonuna geldiğimde ilmeğimden bakın yeşil ipimi koparıyorum burada. Çünkü 4 sıra sarı yapacağımız için artık yeşili kopardım. Sarı ipimi bir tane zincirden geçirerek 3 tane zincirimi çekerek modelimi çeviriyorum. Ve artık bir üst sıraya, yani modeli tekrarlayacağım için sarı rengimi kullanmak için modelime başlayacağım. Şöyle göstermek istiyorum. Model söylediğim gibi artık tamamen tekrar. Bakın şu 3, 4, 3, 4 yaptığımız trabzan sırasını yapıp tekrar bu sıraların tekrarı. Daha sonra 4 sıra sarı yaptıktan sonra sarıyı koparacaksınız. Sonra tekrar 4 sıra yeşile döneceğiz. O şekilde modelimiz. Şimdi ben modelin yapımına geçiyorum. Evet bakın 3 zincirimizden sonra hemen buradaki 4 tane trabzanımızı yapacağız. Bu sırayı çok hafif hafif, yani kısa kısa hepsini birer modelle hatırlatacağım. Çünkü zaten alt sıraların tekrarı, şu modele tekrar bakarak yapabilirsiniz. Siz de ilerletebilirsiniz. 3 zincir çekiyorum. Tığı sararak bakın fıstıktan önceki boşluğa bir trabzan, tığ sarıyorum. Fıstığa bir trabzan, tığ sarıyorum. Bir tane de fıstıktan sonraki boşluğa bakın 3 tane trabzanım. 3 zincir, tığ sarıyorum. Hemen buradaki 4 trabzanımıza geçiyoruz. Yine 4 tane trabzan yapıyoruz. Evet bakın 4 trabzanımdan sonra yine 3 zincir, şöyle 3 zincir çekiyorum. Tığ sararak yine fıstıktan önceki boşluğa bir trabzan, fıstığın tepesine bir trabzan, bir tane de fıstıktan sonraki boşluğa trabzan. Arada 3 zincir ve bakın buradaki dörtlü trabzana geçiyorsunuz. Model hatırlarsanız şu sıranın tekrarı, bakın 4 trabzan, 3 trabzan, 4 trabzan şeklinde. Aralara 3 zincir çekerek bu sırayı tamamlayalım.
Evet, bir üst sıramızda da yine aynı şekilde 3 zincir çektim. Hemen bu köşedeki 4 tane trabzanımı yaptım. Daha sonra biliyorsunuz ki 2 zincir çekerek tığın başını alıyoruz. Buradaki boşluğumuza 5 tane fıstık yapıyoruz hanımlar. Bu 5 fıstığımızı tığımdan tek seferde çıkarıp kapatıyorum. Daha sonra tığımı sarıyorum. Tekrar ikinci boşluğa 5 tane fıstık, 5 fıstığı tek seferde çıkarıp kapatıyorum. Üzerine 2 zincir tığın başını alarak bakın buradaki 4 trabzanın üzerine yine trabzanlarımızı yapıyoruz. Evet, bu şekilde. Daha sonra biliyorsunuz ki yine aynı şekilde 2 zincir çekerek tığın başını alıyoruz ve buradaki birinci boşluğa 5 tane fıstık yapıyoruz. Evet. 5 fıstığımızı tek seferde tığdan çıkararak kapatıyorum. Tığı sarıyorum. Tekrar ikinci boşluğa 5 fıstık, 2, 3, 4 ve 5. Bu 5 fıstığı da tek seferde çıkarıp kapatıyorum ve 2 zincir çekerek tığı sarıyoruz. Buradaki 4 fıstığımızı yapıyoruz. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar gelelim. Evet hanımlar, 3 zincir çektik. Modeli çevirdikten sonra sarıyoruz. Yine aynı şekilde buradaki 4 trabzanımızı yapıyorum. Evet. Daha sonra şu şekilde bakın. Burada 3 tane zincir çekerek tığın başını sarıyorum ve bakın buradaki 2 fıstık arasındaki boşluğa yine aynı şekilde hatırlarsanız ki 5 tane fıstık yapıyorum. Daha sonra bu fıstıkları tek seferde çıkarıp kapatıyorum ve 3 zincir çekiyorum. Daha sonra tığın başını alarak sıradaki 4 trabzanıma geçiyorum. Evet. Model bu şekilde. Son sırası da bu, yani tekrar ettiğimizde yine arada 3 zincir çekerek tığı sarıyoruz ve bakın yine iki fıstık arasındaki boşluğa 5 tane fıstığımızı yapıyoruz. Tığımızdan tek seferde çıkarıp 3 zincir tığı sararak buradaki 4 trabzanımıza geçiyoruz. Bakın Model artık tamamen tekrar ufak ufak bu sıraları da hatırlatmış oldum. Şimdi ben modelin büyümüş halini göstereceğim sizlere. Evet, sizler de bu modeli yapmak istediğinizde büyüdüğü zaman elinizde oluşacak görüntü bu. Bakın bu şekilde bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Kolay da bir model. Ben bu modeli lif ipiyle yapılmıştı gördüğümde. Fakat Alize Diva ile yapmayı denedim nasıl olacak diye. Bakın çok da güzel oldu. Çok da güzel duruyor. Şu iplere takılmamak lazım. Kenar geçiyorsunuz zaten daha sonra modelde. Evet hanımlar, sizler de beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.